Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akneterent hakkında bilgi vereceğim ve yaşadığım süreci anlatacağım sizlere. Ee, videoya geçelim. Ezan okunuyor arkadaşlar. Hemen geliyorum. Geldim. Arkadaşlar şimdi akneterent biliyorsunuz artık ne olduğunu. Ee, şiddetli akne sivilce tedavisi için etkili bir ilaç. Benim şu an üçüncü ayımdayım, yani ben şu an üçüncü ayımdayım ve şu an iki tane daha kaldı. Bir tanesini harcadım. on dokuz günlüğüm daha var. Ee, yirmi miligramlıktan aldım. Şu an ters gözüküyor olabilir. Ee, yeşil kutu oluyor zaten. Kilom zaten altmış iki altmış üç falan. Çekinmeden göstereyim. Yanak bölgemde çok vardı. Ee, tabii siz şu an az kısmını denk gelmişken görüyorsunuz beni. Çünkü geçen sene aşırı kötüydü böyle. İki yanamda, çenemde, çenemde şu an bir şey yok yani. Çok bir şey yok. Şu an kamera karşısına hiç yoktan çıkabiliyorum ama insanların yüzüne hala bakamıyorum. Bu çok kötü bir şey. Ee, <laughs> bunu da böyle video ile anlatayım dedim bu şey yaptığım süreci. Öyle çok, e, kusma dönemi yaşamadım. Bundan bir üç ay daha, üç ay sonra ne olur? Ha, daha güzel olur mu? Olur. Ama çok su içmeniz gerekiyor, biliyorsunuz ki ben çok içiyorum. Hani şöyle bir bardakta her saat beş tane altı tane içiyorum neredeyse. <laughs> Yani o yüzden etkili olabiliyor. Tabii beslenmeniz de güzel olması lazım vesaire. Ee, ben böyle işte keşke geçen sene bunu ilk çekseydim ki daha güzel olsaydı. Şimdi böyle azıcık geçmişken göstermek çok şey oldu ama gene de görüyorsunuz. Ee, atlatacağız bu süreci de arkadaşlar. Ee, şu an ne diyeceğimi <laughs> unuttum. Yani inşallah siz de kullanıyorsunuzdur ve inşallah sizin de en kısa zamanda geçer. Çünkü çok daha kötü durumda olanlar var ve bundan çok şikayetçi olanlar var. Ben asla kimseyi yargılamadım çünkü kendim de yaşadım, biliyorum o duyguyu. Bir insanla konuşurken yüzüne bakamıyorsun abi. Hani böyleyim. A- adam benim yüzüme bakarak böyle bir şeyler anlatıyor, ben böyleyim. Aynen abi. <laughs> Çok kötü bir his abi. Hani bunu yaşamamanız için akneterent kullanmanız gerekiyor. Zaten izotretinoin ve Roaccutane'la aynı şeye denk geliyor. Yani aynı ilaç. Ee, YouTube'da gördüğünüz tüm videolar işte kullanmayın, yok çak çuk çuk çuk. Muamele, hepsi muamele. Kullanın arkadaşlar. Sadece beslenmeyle suyunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Başka hiçbir olayı yok. Çok basit bir ilaç. Sadece altı ay ve yedi ay, gerekirse bir sene kullanacaksınız. Bu süreci atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bu ilaç bu kadar basit.
Ee, sırtımdaki sivilcelerin hepsini geçirdi. Ayıp olmazsa göstereceğim. Sırtım sivilce kaplıydı ve gerçekten çok güzel yaptı. Ee, bundan hiç şikayetçi değilim. <laughs> Güzelleşti yani. İnşallah suratımızdaki o yanak kısmındakiler de e, bir an önce atlatırım. Masa başı videolarına benzedi ya. Birazcık yürüyelim. Hem bu üç ay sonra daha bir daha video atarım. Veya bir, bir iki ay sonra hani bu süreci beraber denetmiş oluruz. Eğer beni sevdiyseniz belki daha farklı içeriklerle de video çekebilirim. Baby face olup hep şunu yapmak istemişimdir biliyor musunuz? Ben yapınca çok kötü duruyor. Arkadaşlar ben burada videonun sonuna geleyim. Bu ilacı kullanmaktan asla korkmayın. Çok iyi bir ilaç. Kendinize çok cici bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.